Eyvah. Ah.
Of kafam.
Ah.
Ne ara biz buraya geldik ben hatırlamıyorum bir şey.
Bilmiyorum neredeydik ki geldik buraya hiç bilmiyorum ki.
Bir havuz hatırlıyorum ben böyle hayal meyal. Ondan sonra böyle bir şırıl şırıl bir su sesi geliyordu.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben çok sarhoştum. Yani davet var ama gerisi tamamen kopuk.
Değil mi ya? Bende de bir şey hatırlamıyorum yani. Davetten sonrası iptal.
Şey yapayım ben. Çok işim gücüm var. Bir de işte düğün var, bir şey var, o bu şu derken ancak ben gideyim. Görüşürüz sonra.
Eyvallah. Benim de zaten işim var marinada çok.
Tamam. Hadi bay bay.
Tamam. Efendim Cengiz Bey.
Merhabalar Aslan Bey, nasılsınız?
Merhaba, günaydın.
Aslan Bey, ben tekrar düşündüm. Marina ortaklığı konusunda bir araya gelip orta bir yol bulabileceğimiz kanaatindeyim.
Öyle mi? Bu çok güzel bir haber. Buna sevindik. Yalnız en sonki konuşmuş olduğumuz fiyat üzerinden pek bir esneme yapma şansımız yok. Yani onu tekrar bir bildirmek isterim size.
Merak etmeyin. Dediğim gibi bir orta yol bulabiliriz. Size yeni teklifimi ileteceğim ama şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz.
Hayırlı olsun diyelim o zaman Cengiz Bey.
Dün sizi hastaneden çıkarken görmüş Hülya Hanım. Odamı basıp olay çıkardı. Ben onu yalanladıkça da iyice de delirdi.
Güzel, delirsin. Bir daha gelirse haberim olsun, tamam mı?
Evet, böyle inebilirim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Turgut.
Yengem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Her şey istediğin gibi hazır. Hepsi burada.
Ay özlemişim böyle seninle çalışmayı ya. Seninle çalışmak her zaman bir ayrıcalık Turgut.
Sağ ol yenge. Seninle de öyle. İyi ki varsın. Yenge ben de geleyim mi? Bu müdür hani laftan anlamaz döverim diye düşünüyorum.
Yok o kadar değil Turgut. Düğünde görüşürüz. Sağ olasın.
Görüşürüz yenge.
Gözlüklerin değişme zamanı geldi sanırım ha? Tam anlayamadığınız gibi. Aslında Hülya Hanım'la ilgili bir şey bulurum diye düşünmüştüm. Ama kendisi bu konularda arkasında kanıt bırakmayacak kadar tecrübeli artık. O yüzden şöyle bir sıralama yapacağız. Siz Kaya ve Zeyno'nun okullarıyla ilişkilerini kesme belgelerini yırtıp atacaksınız. Onlar okullarına, arkadaşlarına geri dönecekler. Siz de istifanızı vereceksiniz.
Devin Hanım,
Müdür Bey, 35 yıllık eğitim kariyerim var demiştiniz değil mi? Böyle bir rüşvet skandalının ortaya çıkmasını istemezsiniz herhalde. O yüzden söylediğimi yapacaksınız müdür bey. Sizi bir daha bu okulda görmeyeyim, olur mu? Kolay gelsin. İyi çalışmalar müdür bey.
Siz nasıl bir insansınız ya? Nasıl bir ailesiniz siz? Bir de utanmadan hala okula mı geliyorsunuz? Benim kocamın burnu kırık. Hastanede yatıyor şu an.
Çok geçmiş olsun Dilek Hanım. İnanın böyle olmasını istemezdim.
Bence siz bunları artık duruşmada hakime anlatırsınız ha? Uğraşın durun bakalım.
<laughs> Davayı açmadan önce şu belgeyi incelemek ister misiniz? Cenk Koz adlı eşinizdi değil mi? E siz bayağı müdürü maaşa bağlamışsınız Dilek Hanım. Okul burası. Şimdi ben yani böyle dolandırıcı, böyle rüşvetçi bir anne babanın oğlunu, çocuğunu bu okulda istemiyorum desem sizce haklı mıyım? Bence çok haklıyım. Ama demem. Neden demem? Çünkü insan anne ve babasını seçemiyor maalesef Dilek Hanım. Konunun Furkan'la hiçbir ilgisi yok. Furkancığımı öpüyorum, sarılıyorum ona. Ha bir de çok önemli bir şey söylemem lazım. Bir okul aile birliği başkanı olarak aynı tutumu orada da sergilemenizi bekliyorum. Diğer anne ve babaların Kaya ve Zeyno'ya karşı davranışlarını yumuşatacağınızdan zerre kadar şüphem yok. Unutmayın ki sevgili eşimin de söylediği gibi veli olmak değil, veli kalmak zor. Değil mi? Eşinize de tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun ana.
Sağ ol yavrum.
İyi misin?
Hey.
Ne oldu, çok sıkıştırdılar mı seni?
Ya yok bir şey, harlama hemen.
Ana, ben itiraf edeceğim her şeyi. Yoksa senin başına ekşiyecek bunlar. Gidip diyeceğim babam alacak şerefsizi ben öldürdüm diye.
Bana bak. Ahirette bile dillendirmeyeceksin bunu, anladın mı? Dirisinin musallat olduğu yetmemiş gibi şimdi de ölüsünü mü tebelleş edeceğim başıma?
Ne var Oruz?
Bozo'nun adresini bulduk Kirve.
İyi kardeş, Cihan'a uçurun konum hemen.
Eyvallah. Sen neredesin? Marina'ya gelecek mi?
Ne oldu, hayırdır, bir durum mu var?
Aslan yeni anlaşma yapmış kardeş. Bizi marinadan sepetleyeceklermiş.
Ne diyorsun oğlum sen? Yanlış anlamış olmayasın Oruz.
Yok abi vallahi ofistekiler konuşurken duydum.
Lan ne diyorsun oğlum sen? Nasıl yapar lan böyle bir şey? Kahpelik lan bu. Canına mı susadı lan bu aslan?
Gel bence Kirve.
Kapat kardeş kapat, geliyorum ben.
Dayıcığım sen şimdi bu işi bir gecede bağladın mı yani? Herif hisseleri kesin alıyor mu?
Ben bağlamadım oğlum. Yengem bağladı desem yeridir.
Aslan!
Hayırdır Bedri? Bir sıkıntın var.
Sıkıntı büyük. Doğru mu duyduklarım?
Ne doğru mu? Dünyanın düz olduğu mu? Illuminati mi? Ne doğru mu çocuk? Söyle bakayım bana.
Sen mi geçiyorsun benden? Sen bizi ortaklıktan çırak mı çıkaracaksın?
Ne ortaklığı ne çırağı anlamadım ben ya. Ulan daha bir ayda verdiğinizin 1,5 katını almaya sen çırak mı diyorsun? Sözleşmedeki 24. maddeyi sen okusaydın şu anda bu pozisyona düşmezdin Bedri.
Kontrat montrat bunlar boş işler kral. Sen yanlış yaptın. Ama yanlış adama yanlış yaptın. Öğreneceksin.
Yanlış yok. Sana yol var. İstanbul'un taşı toprağı altın derlerdi ya. Geldin, cebini de doldurdun. Hadi bakalım ikili Adana'ya. İkile. Yürü. Anladın? Bak yarın kontratı imzalayacağız. İmzaladıktan sonra sizin paranızı da vereceğim. Bitti, konu kapandı. Akşama düğünde görüşür, vedalaşırız. Bedri.
Hay Allah Allah ya. Avukat falan bir ihtiyacınız var mı? Ben araştırayım mı?
Yok yavrum, Bedri hallediyor. Buldu bir avukat zaten. Ben dediydim. Bu Hülya çullanacak dediydim. Anam, kayfeler hazır. Heh, hadi gel içelim acı acı. Sen de cüdüklere ver haber tez elden.
Canlarım. Ne yapıyorsunuz bakayım? Oh.
Kaya resim yapıyor, ben de ödevlerimi yapıyorum.
Oh, aferin size.
Devin, ödevlerimi bitirince öğretmenime yollayabilir miyiz?
Hı. Belki götürürsün bile Zeynocuğum.
Bizi okula almazlar ki.
Sizi okula alacaklar. Ben bütün öğretmenlerinizle konuştum, hallettim. Yarın okula gidebilirsiniz.
Gerçekten mi?
Evet, bir yanlış anlaşılma var demiştim ya. Yanlış anlaşılmayı çözdüm. Yarın devam edebilirsiniz okulunuza.
Duydun mu Kaya? Teşekkür ederiz Devin.
Ay ne demek güzelim, ne demek. Ay Kayacığım da geldi. Ay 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 ay. Oh.
Çocukları okula geri aldırdın diye onlara verdiğin zarar geçti mi sanıyorsun? Hiç düşünmüyorsun değil mi?
Canlarım, rica etsem resminizi ve ödevinizi yukarıda yapabilir misiniz ha? Akşam beraber üstünden geçeriz, tamam mı? Çok teşekkür ederim.
Gel Kaya. Gel.
Açık konuşalım mı? Bu da sizin başınızın altından çıktı değil mi? Sanki burada da sizin bir parmağınız var gibi hissediyorum nedense.
Çocukları okuldan ben mi attırdım? Senin hayal dünyanı iyice paranoyak bir hal almaya başlamış. Ben senin için endişeleniyorum.
Biliyor musunuz, aynı şeyi bana babam da söyledi. Hem de aynı kelimeleri kullanarak.
Aklın yolu bir.
Ben içerideyim ama. Kahve için çok teşekkür ederim.
İfadeni aldılar mı Nedret? Allah kurtarsın. Böyle mi diyorlardı?
He ya, öyle diyorlar. Ama şimdi asıl Allah seni kurtarsın. Adana'da hakkımda havadis topladığına göre artık huyumu suyumu biliyorsundur.
Söyle Bedri. Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun sen? Aslan mı? Ben düğün salonuna geçiyorum, oraya gel. Hadi. Hadi.
Kızım ne diyorsun sen ya? Bayağı yatmışsınız siz.
Ay olmadı diyorum Ezgi'ye, öyle bir şey olmadı.
Olmadı demiyorsun. Hatırlamıyorum diyorsun. Üzgünüm ama karşılıklı soyunup uyumadığınız kesin, ben sana söyleyeyim. Çözdünüz mü bari aranızdaki problemleri?
Sadece bir gecelik ateşkes ilan etmiştik.
Ateşi bir yerden kesip bir yerden harladık diyorsun ha?
Ya Ezgi, uf ne kadar keyif aldın ya. Hatırlamıyorum diyorum işte.
Üf, tamam tamam kızma ya. Bu akşam düğünde hatırlarsın belki.
Bak.
Ha, burada düğün demişken Yağmur nasıl, iyi mi?
Bilmiyorum. İşten çıkmıştır, birazdan gelecek, ben de o zaman göreceğim.
Selam söyle çok görünce. İyi. Haydi kaçtım ben de.
İyi, ben de hazırlanayım bari.
Devin. Hı. Kocan olay. Git tadını çıkar.
Ezgi.
Hadi hadi.
Yürü.
Hülya Hanım, İbrahim Bey gözlerini açtı.
Ah nihayet. Allah'ıma şükür. Durumu nasıl?
Henüz konuşamıyor. Hareketleri de kısıtlı. Doktoru sizinle görüşmek istediğini söyledi.
Tamam tamam, ben düğünden sonra geleceğim. Sen ayrılma oradan, tamam mı? Bir şey olursa beni haberdar et.
Tamam Hülya Hanım.
Allah seni bize bağışladı abim benim. Ne oldu abi? Bir şey mi oldu abi? Bir şey mi istiyorsun abi? Su mu istiyorsun? Ne istiyorsun abi? Bir şey mi istiyorsun? Telefon mu abi ne? Kalem, kağıt ha. Bir şey mi yazacaksın abi? Buyur abi. Evet abi. Öz yeğenin Aslan Soykan. O yaptı.
Aradığınız bozoya ulaşılamıyor. Tıpkı senin şerefine ulaşılamadığı gibi.
Az daha taklaya gelip konuşma. Bozo nerede?
Ulan. Ulan Leyla be. Lan Leyla, Leyla senin kız kardeşin ha. Anladın mı? Hadi kendimi geçtim. Benim için kılını kıpırdatmazsın eyvallah. Kim için lan? Kim için? Bu adi, bu aşağılık Serap için mi?
Doğru konuş, ağzını yüzünü. Tamam mı? Denedim oğlum ben. Uğraştım, beceremedim. Kız Nuh diyor, peygamber demiyor. Bir şey takmış, bir şey işte. Takmış. Bilmiyorum ne olduğunu. Ben Leyla'ya zarar verecek bir şey yapar mıyım?
Hadi oradan lan. O yüzden mi buraya bozoyu vurmaya geldin?
Yok. Mektup yollamışsın yengene. Öyle hapislerde çürütürüm falan filan. İşte bak. Yine bir soykan yine ailemi tehdit ediyor bitirmekle.
Kim senin ailen? Kim? Kim senin ailen? İlyas mı senin ailen? Serap mı senin ailen? Kim senin ailen?
Ne var? Soykanlardan iyidir. Lan aşık olduğun kadını da mı elimden alacaksın? Ha? Bozo nerede Bozo?
Mahkemede ifade veriyor şu anda.
Kardeş, Serap içeri girerse elimde kalan son ihtimali de öyle bitirirsen.
Ne olur mesela, beni mi vurursun?
Yok, ben elimi kirletmem. Çarşıda pazarda 3 kuruşa bu işi yapacak bir sürü çocuk var.
Ne yapıyoruz abi?
Bu işin başka hal çaresi kalmadı Salih. Bacısını kurtaracağım diye benim kızımı yaktı bu Aslan denen soysuz. Ben de şimdi onu yakacağım.
Leyla, haber geldi şimdi. Melek koğuştan çıkmış revire gidiyormuş.
Eyvah, bir şey mi oldu?
Yok şimdilik iyiymiş ama her an bir şey olabilir.
Nasıl çıkacağım ben buradan Perihan? Çık. Sağ ol. Melek aç kapıyı. Melek aç. Melek aç. Melek.
Yolun sonunda buluştuk demek ha. Ama sen biraz geç kaldın. Bak ben öldüm bile. Mecburen sen de biraz ölmüş sayılırsın artık.
Sen ölünce ne olacak? Serap kızını sakladığı yerden çıkarıp hayatını mı bağışlayacak?
Serap'ı da öğrendin demek. İyi. Güzel. Sen de beni tanırsın biraz böylece.
Belki biraz da anlarsın. Bizim seninle çok derin ortak bir yaramız var biliyorsun değil mi? Çocuklarımız. İkimiz de çocuklarını korumak için çırpınan birer anneyiz aslında. Sen çocuklarını annenden korumaya çalışıyorsun. Ben bu adaletsiz dünyasından. Anlıyor musun? O yüzden şimdi müsaadenle çocuğumu koruyabilmem için benim ölmem gerekiyor.
Hayır. Ölmek zorunda değilsin. Bak.
Ne bu?
Aslan gönderdi. Artık patronun yok. Serap cezaevine girdi. Aslan annenle kızını sakladığı yeri de bulacak. Yani ölmene gerek yok. Aksine yaşamana gerek var kızın için. Tabii sen hala ölmek istiyorsan karar senin.
Baya baya tutuklandı şimdi yani ha?
Baya baya bildiğin tutuklandı. Şimdi Meleğin kızını da annesini de bulmamız daha kolay. Ama bak şimdi bu mevzu bizim elimizi o kadar sağlamlaştırdı ki... Bak gör, Leyla'yı ilk duruşmada salıverecekler.
İnşallah Aslan ya. İnşallah. Yalnız bunların bir tanesi İlyas, bir tanesi Cihan. Birinin biricik kızı, birinin belki de ilk aşkı. Öyle kolay olmayacak. Sana saldırabilirler.
Sen merak etme, bırak saldırsınlar. Neleri varsa gelsinler üzerime. Ateş olsalar cürümleri kadar yer yakarlar, merak etme.
Aslan sen yine de dikkat et.
Ya bana bak bana. Bugün o yüzler gülecek. Bugün ateşkes devam edecek. Bugün mutluluk günü. Bugün mutluyuz. Bakarsın geçen sefer bir otelde uyandığımız gibi yine ne olduğunu bilmediğimiz bir şekilde birbirimize böyle sarılmış uyanmışız. He?
Üf, Aslan kapatıyorum tamam hadi.
Hadi geldiler. Tamam kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Gel Ekrem abi gel. Gel.
Ama
Abiler.
Hı.
Dün gece için çok özür dilerim. Böyle biraz fazla içince apır sapır konuştum. Affedin.
Gel lan gel. Gel lan gel. Gel damat efendi gel.
Lan! Sizi romantik ayılar sizi. <laughs> Al bakayım şu. Çok yakışıklısın.
Ben mi?
Evet. Kardeşim benim. Seni çok seviyorum. İyi günde kötü günde bak. Ne olursa olsun kayıtlar ve şartlar. Kardeş olarak yola başladık. Kardeş olarak bitireceğiz ne olursa olsun. Seni seviyorum çok. Gel.
Ağlatma beni düğün öncesi.
Oğlum ağlamayacağımız tek gün bugün. Ağlamayacağımız tek gün varsa o gün de bugün, tamam mı? Hadi bakalım. Çal! Var, var, var! Var, var, var!
Yağmur, ne yapıyorsun canım?
Bir şey yapmıyorum. Tiguli düğünün her anını paylaşmış da. Öyle ona bakıyordum, karşıma çıktı.
Güzelim. İstemiyorsan ben de gitmem gerçekten. Gider bugün abla kardeş güzel vakit geçirir. Sen ne dersin?
Yok ablacığım, olur mu öyle şey? Hem çok güzel olmuşsun sen. Git tabii ya. Benim öyle karşıma çıktı diye bir anda baktım. Hem zaten artık kimse umurumda değil benim, merak etme. Keyfim yerinde yani. Boş ver.
Doğru mu söylüyorsun?
Doğru söylüyorum.
Sen ne kadar güzel olmuşsun. Hey, maşallah.
Anne, Yağmur sana emanet olur mu? Yalnız bırakma sakın.
Tamam tamam, sen merak etme. Devin, hani ifade verdik ya şu soruşturma için, o ne zaman bir sonuca falan bağlanır?
Hiç bilmiyorum ki anne. O yasal süreçlerle Çağrı Bey ilgileniyor. Sen merak etme ya. Kafanı takma öyle şeylere, boş ver. Yağmur sana emanet. Ben çıkıyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa haberleşiriz.
Tamam ay canım benim. Ha Devin. Bak ne olursun dikkat et ha. Bu manyakların her düğününde biri vuruluyor.
Anne tövbe tövbe, durduk yere Allah Allah.
Sen dikkat et yine de.
Tamam.